Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yeni bir videoda tekrar beraberiz. Umarım herkesin sağlığı, keyfi yerindedir. Bizim için çok hareketli bir hafta sonu ve hafta başı şeklinde oldu. Hafta sonu hızlı bir şekilde kısa bir Anamur e, turu yaptık. O kadar hızlı geçti ki e, doğru düzgün bir video çekme fırsatı bulamadım. Ama e, şu izlemekte olduğunuz görüntüler Anamur plajından alınma görüntüler ve orada gerçekten çok güzel yerler, karavanla kalınabilecek, e, gezilebilecek yerler var. Onunla ilgili olarak da ilerleyen günlerde, bir ay sonra mı olur orasını tam bilemiyorum artık ama bu konuyla ilgili tekrar Anamur'la ilgili bir e, video çekeceğim inşallah. Sizlerle paylaşacağım. Bu haftaki video konumuz e, daha önceki videolarda da bahsettiğim, e, kitap önerileri şeklinde bahsettiğim kimliklerimiz, kim olduğumuz, ne yapmak istediğimiz, özümüzle ilişkimiz, e, bizim kendi benliğimizin yapmak istediği, bizi mutlu eden şeyler nelerdir? Biz onları içimizden geldiği için mi yapıyoruz? Bu konular üzerinde duracağız. Ee, buradaki konumuz e, dışarıdaki insanların e, baskısı, bunun ismine toplum baskısı diyebilirsiniz. E, yeni tabirlerle trend baskısı diyebilirsiniz. Mahalle baskısı diyebilirsiniz. Ya da e, kendi içimizden geldiği gibi bir şeyleri yapmak istediğimiz şekliyle yapmamız durumu mu söz konusu. Ee, biz ben dengesi aslında tabii ki burada önemli olan ne çok egoistçe davranarak sadece ve sadece kendi istek ve arzularımıza göre hareket etmek ne de toplumun beklentilerine göre hareket etmek. Eskiden ayıplanma korkusu daha ağırlıklı olarak insanlar bir şeyler yapmaya çalışıyorken bugün bir trend baskısı oluşmuş durumda. E, moda dediğimiz kavram insanları isteseler de istemeseler de, sevseler de sevmeseler de bir şeyleri yapmaya zorluyor durumda. Mesela e, lüks otellere gitmek, lüks otellerde kalmak e, veyahut da belli turlarla, belli tur firmalarıyla e, belli yerleri gezmek. E, bunlar belli zamanlarda trend olmuştu, popüler olmuştu. İnsanlar e, bakın ben de yapıyorum, ben de bunlara katılıyorum, geri kalmıyorum diyebilmek adına e, yoğun bir şekilde bunlara katılım sergiliyorlardı. Şimdi üzülerek söylüyorum ki son dönemde de özellikle pandeminin başlangıcından itibaren pandeminin etkisiyle insanlar otellere gidemedikleri için yoğun bir şekilde karavana, çadır kampına ilgi arttı.
E, insanlar yoğun bir şekilde e, karavana e, hücum ettiler. Karavancılık geçmişi hiç olmayan, daha önce hiç ilgilenmemiş olan, uzağından yakınından incelememiş, okumamış, e, hiç deneyimlememiş olan insanlar bile e, karavancı olmaya başladılar. Karavanla yaşamaya, karavanla gezmeye, tatil yapmaya ya da çadır kampı atmaya heveslendiler. Burada kritik olan şey bunu gerçekten isteyip istemediğimizle ilgili olan bir sorudur. Biz kimiz ve ne yapmaktan hoşlanıyoruz? Gerçekten yapmak istediğimiz şey nedir? Burada içimizdeki çocuğa ya da çocuklara, başka bir ifadeyle içimizdeki kimliklere sormamız gereken, onlardan almamız gereken cevaba göre hareket etmemiz gerekiyor. Gerçekten istediğimiz için yapmaktan zevk aldığımız, içimizdeki çocuğu mutlu edecek, içimizdeki benliği mutlu edecek davranışlar mıdır? Bunları sorgulamamız gerekiyor. Mesela YouTube'da çok sayıda karavanla ilgili, gezilerle ilgili videolar var. Bu videoların hepsinde ağırlıklı olarak fiziksel gezilerden bahsediliyor. Ee, bazen ben de çektiğim videolarda çok fazla fiziksel gezilecek yerlerden bahsediyor ve işin psikolojik boyutu e, veyahut da içsel yolculuk kısmından bahsetmiyormuşum gibi geliyor. Hatırlıyorsanız daha önce karavanla yolculuk aslında içsel yolculuktur diye bir video da çekmiştim. E, olay aslında bizim kendi içimize doğru yaptığımız yolculuk ve bu daha önemli. Yani fiziksel olarak sizin gezdiğiniz, gördüğünüz yerlerden daha önemlisi kendi iç dünyamıza yaptığımız yolculuklar. Bu gezdiğimiz yerlerde gördüğümüz her bir olay, gördüğümüz her bir hareket, gördüğümüz güzellikler ya da çirkinlikler bizim iç dünyamızda belli noktalara basıyor. Belli noktalardaki duyguları aktive ediyor. O D M diliyle konuşacak olursak eğer X eşittir Y'leri aktif duruma getirdiği için bunlar belli davranışlara sebep oluyor bizde. E, belli duyguların tetiklenmesine sebep oluyor. E, bunları farkına varabilmek gerekiyor. Neden şu an ben üzüldüm? Neden ben şu an mutlu oldum? Bunu yapmaktan zevk aldığım için mi şu an mutluyum, yoksa başka bir duyguyu tattığım için mi mutluyum? Bunlar çok üzerinde düşünülmesi gereken şeyler. O yüzden de bir karavanla ilgili, yolculukla ilgili, geziyle ilgili video çekiliyorsa aslında bu videonun içerisindeki içsel yolculuk kısımlarından da bahsedilmesi gerekiyor. Yani oraya gittim, burayı gezdim, burada bunları yedim dışında bu ormanın içinde de olabilir, e, göl kenarında da olabilir, şehrin merkezinde e, uygun bir park bile olabilir.
Sessizlik içerisinde, güneşin e, yakıcı ateşi altında çok olası bir durum değil ama e, güzel bir gölgede, rüzgarın sesini dinleyerek, denizin dalgasının sesini dinleyerek bir içsel yolculuk, e, gözlerimizi kaparak yapabileceğimiz kendimizi dinleme seansı, e, içimizdeki seslere kulak verme, onların istek ve arzularına, e, onların bize öğretmeye, anlatmaya çalıştığı, belki de yıllardır duymadığımız, bastırdığımız seslerini duyabilmek için e, uygun ortamlar olması gerekiyor. Şimdi karavanda bir göl kıyısına gittiğimiz vakit sadece orada hadi gezelim, hadi ateş yakalım, gece ateşin başında sohbet edelim olması değil, e, kendimize zaman ayırmamız, içimizdeki çocuğa zaman ayırmamız, e, kendimizi, ruhumuzu dinginleştirmemiz, istek ve arzularımıza bakmamız gerekiyor. Bugün bir kitaptan da bahsedeceğim, bir kitap tavsiyesinden de bahsedeceğim. Ee, onu videonun sonuna doğru biraz sonra e, anlatacağım. Buradaki olay çünkü gerçekten yapmak istediğimiz için yaptığımız hareketler mi, yoksa zevk alıyormuş gibi mi yapıyoruz? Hoşlanıyormuş gibi mi yapıyoruz? Yani karavanla tatil yapmak bize göreymiş gibi mi? Yoksa gerçekten bize göre mi? Ee, işte bir ormanda geceleyin, ıssız bir ormanda geceleyin tek başına kalmak bize göre mi, yoksa bize göreymiş gibi mi yapıyoruz? Yani miş gibi, muş gibi hayatlar mı yaşıyoruz? Yoksa gerçekten istediğimiz, sevdiğimiz, hoşumuza giden, zevk aldığımız şeyleri mi yapıyoruz? Ee, kendi iç çocuğumuza, iç dünyamıza, benliğimize, egomuza yönelip onların sesini de duyabiliyor muyuz? Ee, tabii burada bir daha söylüyorum. Ee, ben ve biz dengesini çok iyi sağlayabilmek gerekiyor. Ee, O D M diliyle tekrar konuşacak olursak eğer başarıyla huzur karesini dengeleyebilmemiz gerekiyor. Ee, huzur karesi daha çok içsel, e, kimliklerimizin zevk aldığı, e, ve bunları yaparken de artık frekansın yavaşladığı, stresin azaldığı, ruhumuzun dinginleştiği olaylar, aktiviteler üzerinden giderken başarı karesi daha çok, e, haldır haldır olduğumuz, hadi ateşte yakalım, hadi oraya gidelim, hadi buraya da gidelim deyip bunları başka insanların gözüne batırır derecede, e, bakın ben de bunu yaptım, ben de bunu başardım, bunu da yaptım dediğimiz kısım artık gerçekten, e, huzura gitmekten öte başarıya giden, yani başarıyorum, yapıyorum demeye giden kısım ama sadece orada eğer ilerlersek bu bizi mutluluğa götürmeyecektir. Çünkü O D M diliyle bir daha söylüyorum, başarıyla huzuru dengeleyebilmemiz gerekiyor. Belli bir frekansta, belli bir dinginlikte, e, yaptığımız, bildiğimiz, yapabildiğimiz ve öğrendiğimiz şeyler üzerinden yürümesi gerekiyor. E, şimdi kitaptan bahsedeceğim size tekrar. Okumanızı tavsiye ettiğim çok güzel bir kitap.
Evet, kitabımız rahmetli Doğan Cüceloğlu hocanın Mış Gibi Yaşamlar kitabı. Özüne yabancılaşmış insanların oluşturduğu mış gibi yaşamlar. Remzi Kitap Evi'nden. Arkasına şöyle bir bakalım. Ne demek e, mış gibi yaşam? Düşüncelerinin arkasındaki niyetin farkında olmayan, sözü, gözü, davranışı birbirine uymayan insanların yaşamı demek. Böyle insanlar var mı diye sorarsanız çevrenize bir bakın. Aklı, düşüncesi çocuğuna yardım etmekle dolu olduğu halde asık yüzlü, kırıcı, ilgisiz anne ve babaları, öğretmen olduğunu söyleyen ama hiç kitap okumayan insanları göreceksiniz. Üstelik mış gibi yaşam insanların bu anlayışla oluşturduğu ya da işlettiği kurumlar yoluyla gide, giderek tüm topluma yayılıyor. Vatandaşa yardım etmek için oluşan bürokrasi, köstek olmak konusunda uzmanlaşıyor. Güven duymamız için oluşturulan kurumlar güvensizliğin kaynağı haline geliyor. Adaleti sağlamak için yapılan yasalar adaletsizliğin düzenini sürüyor. Kimimizin körleşip fark etmediği, kimimizin kanıksayıp artık yadırgamadığı mış gibi yaşam yaşıyoruz. Sanki kaderimiz olmuş, kuşaktan kuşağa sürüp gidiyor. Yaşıyormuş gibi görünüp de aslında yaşamamak ve yaşamadığının farkında bile olmamak. Ancak farkında olan, gözlemleyen ve irdeleyen iki kişi var. Doğan Bey ve Arif Bey. Sizi sohbete davet ediyor. Çok güzel bir kitaptır. Ee, Savaşçı kitabındaki e, Arif Bey ile Doğan Bey'in sohbeti bu kitapta devam ediyor. Ve mış gibi olayları, e, mış gibi olan e, kurumları ve birçok şeyi çok detaylı bir şekilde irdeliyor. E, bizim de feyz alabileceğimiz, kendi hayatımızla ilgili olarak üzerinde düşünebileceğimiz, aa evet ben de biz de böyle şeyler yapıyoruz, yaşıyoruz diyebileceğimiz, kendimizi sorgulayabileceğimiz çok güzel bir kitap. Ee, özellikle böyle sessiz bir ormanın içerisindeyken, e, güzel bir deniz kıyısında ya da göl kıyısındayken çok büyük zevk alarak okuyabileceğimiz, okurken düşüneceğimiz, yani bir çırpıda okuyup bitirmenin ötesinde yavaş yavaş sindire sindire kendi hayatımız üzerinden de örnekleri değerlendirerek, düşünerek e, çok faydalanabileceğimize inandığım bir kitap. Herkesin okumasını tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.